Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Nulls Brawl'da e, Star hediyesi hem de mega kutu böyle sushi, mushi varsa da açacağız. Neyse. Sushi da varmış. Hemen açalım.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzenim. Neyse, istiyorsan ilk sen başla.
Küçükten başlayalım şöyle.
Savaş kutusu. Bir dakika ben de oturayım.
Şöyle.
Mega kutu iki
Mega'yı aç.
Alo efendim.
yazdı.
Oğlum paran var oğlum aşağıya.
Karakteri geliyor Nita.
Yumruk olacağım. Bana bak. Sizi bitireceğim and içtim Koreli'ye dün bir yerine çekmeyip takılıyım kesin.
<laughs>
İnşallah doğrudur.
Arkada bu arada televizyon çalıyor.
Aha. Zaten bir kulağımın arkası kanamış. Gönder beni çift takmış adamına koy. Burasını çekmedim. Sen erkeksin değil mi? Küstüm.
Destansı.
Dedik ya çocuğun götüme göre bir şey olmadı.
Lan kodumun malı. Komadan kurtulalı yıllar oldu.
Destansı yine.
Hala yok Amerika'nın oyunu var.
Süper Ender.
Yok millet bilginizi öğrenin.
Düzgün bir şey veriyor.
Yok asgari ücret bir gıdım falan diyorsun. Hayır kanıtın da yok.
Gizemli. Efsanevi geldi.
Arkadan omuzundan vurulup iki sene komada yatan bir sen varsın dünyada oğlum.
Pardon tamam. Sami ne diyeyim ki?
Bedirhan abi herifi bulamadık.
İyice baktınız mı?
Kuzey Kore hariç her yere baktık vallahi.
Orada adamı sikerler zaten abi.
Vallahi metro, tramvay, hatta metrobüse bile baktık yok.
on dokuz.
Sonuçta bar dedim mi hep metrobüse biniyor. Avrat etmiyorum.
Burası sahra zaten. Fakirin ne işi var abi orada?
Bu ara yarışmacı topluyorlar rahat.
Buna on bin tane aynı şeyden veriyor.
Bulun o adamı. Malını mülkünü bu işe yatırdı. Bulun. Gerekirse şehirler arası otobüs terminallerine bak.
Bedirhan abi bakmaya devam dedi.
Ya abi adam delirmiş. Yok işte takım elbiseli biri.
Bakacağız işte, hem de sabah altıdan akşama kadar.
Vallahi Squid sikse de benim kurtulsam çıldıracağım artık.
<laughs>
Bedirhan abinin parası var tamam anladık da yani mal gibi gece gündüz metrolarda bekliyor.
Adam bulana bir milyar won verecek geri zekalı.
Anasını damda gördüğüm. Bas bas Necati bas metroları yalayacak. Arkadaşlar metrolarda duraklarda tam olarak bu giyinişte bu tipte birini arıyor.
Metrolu.
Fotoğrafını çekin aklınızda kalsın.
Hiçbir şey vermedi.
Peki sen böyle mi acaba?
Memleket çekiyor. Güney Kore'nin yarısı böyle amına. Abi vallahi ilk başta paradan ötürü bir gaza geldim de yok mu böyle bir adam?
Acı.
Aha.
Bedirhan abi adamı bulduk, vallahi bulduk.
Ne diyorsun?
Bulduk diyorum abi, çekik gözlü bir adam.
Lan Kore'nin hepsi çekik gözlü.
Yani tamam da demek istediğim.
Kaybetmeyin adamı takip edin geliyorum. Abi koşuya döndü.
Gördüm gerizekalı.
Abi gitmesek mi? Bedirhan abi halletsin.
Niye korkuyorsun oğlum?
Bende fıtık var kavga edemem.
Bende de basur var.
Ne alaka şimdi ya?
Adamın bizi siktiğini düşün. Yürü yakalayalım şunu, yürü.
Masumla ne alakası?
Abi sana dedim bu bizi siker dedim ya. Sikmedi ama bak yırtıyoruz yani henüz.
Arkadaşlar selamlar. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı her canlı bir gün ölümü tadacaktır Veletlerin Hali.
Salim abi.
Bende fıtık var abi ne olur? Yo yo seks yok rahat ol. Kafanıza sıkacağım hepsini. Sami bizim adamlar ortalıkta yok kesin öldüler. Işıklar niye yanık? Hoş geldin Bedirhan. Her yerde beni arıyormuşsun hayırdır? Halini hatırını soracaktım. İyiyim sağ ol.
On dört oldu.
Annenin son gördüğümden bu yana bir özgüven oluşmuş sende. Türkler nasıl der, Parayı bulunca götün kalkmış. Bu iş böyle bitmedi. Bu yapıyı bitirmeye and içtim. Fenerliyiz ya bir de. Hayır, C H P'liyim. Seninle bir oyun oynayalım mı? Ne oynayalım? Kafamıza sıkacağız işte. Ya hak. Ama yaşıyorum. Bedirhan biliyor musun? Sendeki şans Ali Koç'taydı. Niye o da mı rulet oynadı? Yok, Fener'in başkanıydı.
Oğlum bu ne? Bir tane acı vermedi ya.
Hanımefendi, hanımefendi, burada uyumak yasak.
Karakter yok.
Otopark burası. Alo. He, uyandı. Günaydın bacı. Otopark burası. Burada uyumak yasak. Araba benim ama. Otopark da benim amına koyayım teze bak. Uyuma burada. Bize kurayım mı lan? Cebine bakayım. Aha sıkıyor sıkıyor. Elleri göreyim elleri. Eller, eller, eller. Lan öldürdün mü adamı? Tutuklusun. Sen de tüplüsün. Ne tüpü lan, ne oluyor? Yangın tüpü abi. Ben senin adına çalışıyorum Bedirhan abi, sabretme. Ben bu oyunu bozacağım polis. Beni durduramazsın.
Savaş kutusundan bir karakter gelir mi?
Ben de sana yardım edeyim.
Gelmedi.
Abi sakın. Bunlara güven olmaz. Yarın götümü siktirirdi. Ne alakası var lan? İlk sezon V I P'ler sikiyorlardı bunu Bedirhan abi. Son anda kurtuldu, güvenme. Eğer bana yardım edersen bu paradan istediğimiz kadarını sizinle paylaşırız.
Tiki geldi.
Sana para için yardım etmiyorum. Bazı ülkelere dış borcu duruyorsunuz amına. Hangi ülkelere? Söyleyeyim de siksinler götünü.
dört yazdı.
Bunlar da silahlarımız.
Geliyor galiba karakter.
Ekip kurup baskın yapmalıyız.
Geldi.
Bu arada sen de polislikten istifa etmen lazım.
Penny.
Tazminatım ne lan? Eh. Ay pardon, tamam, başka yerde ölürüm.
Omega kutu aldık yanlışlıkla. altı yazdı.
Hanımefendi.
İki karakter.
Oyuna davet edin. Ama iş yapın.
Jackie.
Patron vallahi delik gibi kostüm giyelim. Pişik oldum bunun içinde.
Daryl ne aga?
Patron ben istifa ediyorum. Sen dün intihar etmedin mi? Nasıl iyileştin hemen? Kendimi parmakladım. Öyle kusuluyor mu ya? Bedirhan abi bak buranın bütün koronası sıkıştı.
yedi yazdı.
Yarın bir gün gelir market açarlar buraya. Abi sanki burada yoklar ya. Sen ölümü tutuyorsun oğlum.
Pen.
Kimin adında? Aha beyler, maskeli adamlar içeri girdi.
Bul.
Ha, burada herkes maskeli ama. Kanka Bedirhan abiyi götürüyorlar kanka. Nerede nerede? Ay departman kapının.
yedi.
Selamünaleyküm Bedirhan. Siz bittiniz oğlum, hepinizi bitireceğim. Nasıl? Şu an bilmiyorum ama bitireceğim. Görmeyeli konuşmam bile değişmiş. Sayemizde adam oldun. Sünepe'nin tekiydin. Takip ediyor musunuz beyler? Ödüyordu.
on dört.
Ödüyorlar. Tamam ben takipteyim diyeceğim değil. Bedirhan Muharrem İnce sanırım artık. Nasıl? Yok hayır.
dört tane mi geliyor lan?
Bana bak Umut. Al beni oyuna. Tekrar oynayacağım.
Oo, Colt.
Oha. Demin oyunu yok edeceğim diyordun lan.
Barley.
Ne değişti Feyzioğlu? Omurgalı. Al beni oyuna. İyi gel gör ebenisini kodumun Leo'su.
sekiz bit.
Ya şu sisi vermeyin ama. Benden gidiyor.
Yani insan bir düzgün bir şey verir.
İklim. Evet içerideyim. Numaram aynı.
dört tane karakter değil de en kötü.
Mekanım aynı. Kale vururlar dersin çok iyi.
Lan!
Evet sevgili yarışmacılar mı desem, geri zekalılar mı desem bilemedim. Her neyse hepiniz hoş geldiniz. Yine heyecan dolu bir sezonla karşınızdayız. Bedirhan nerede?
iki geldi galiba.
Niye geldin oğlum tekrar? Deli mi çıktı amına koyayım? Bakar mısınız?
bir.
Buyurun hanımefendi. Yani bugün oyun getirmek zorunda mıydın ya?
Bakalım be.
Amına koyayım, ben de polise para arıyorum, adam bulun.
Arkadaşlar neyse devam edelim.
Nasıl getirecektik?
Boka çıktı.
Özel uçakla mı oğlum? Niye yüzünüz gizli birader sizin, hayırdır? Yani bu şekiller şukurlar, bayıltmalar falan serbest yani.
Sprout!
Benim cüzdanımda elli T L var.
Cüzdanım arkanızdan ne?
Bakın şimdi atrofler yapıyorsunuz ama bir oyun sonra önümde secdeye yatarsınız. İnanmıyorsanız Bedirhan'a sorun. Bilmiyorum da beni soyup bunları giydirmişsiniz. Neyimi götümü gördünüz bedava. Bunun hası mı lan acaba?
Maaş mı lan bu?
Kara abi sana basınca süt çekmiş oluyor muyuz?
Devam. <laughs> Kara abi sana çekince.
<laughs> Abi sakin ol. Lan hepiniz bize muhtaçsınız. Aç köpekler. Alayınızın dışarıda borcu olduğunu biliyoruz. Mesela Jin Yang-ho'nun yirmi milyon, Shin Chan Cho'nun dört yüz milyon, Tik Tak To'nun sekiz yüz milyon, Sıtkı'nın da on milyar won borcu var.
Çinçanço.
Kim lan o?
Kaç T L? on milyar won kimi siktin amına koyayım? Ne bakıyorsunuz amına koyayım? Benim evet. Ne var yani, olamaz mı?
Lan Bekir, sen niye geldin buraya?
Ananı sikeyim. Anne senin götünü sikeyim.
Hiper şarj.
Sikik yapacağız biz. Geçen kesin yazıyor.
Yapacağın edeceğin şeyinin şeyinin.
Üç materyal. Üç yazıyor çünkü oradan anladım yine. O da bana güzel. Ay sen Ratchet Takıl değil misin?
Ay evet.
Seko Bedo Reko Jeko ile single yapmışlardı en son.
Ay evet. Oo. Ay
Kenji!
Arkadaşlar korku çektim yapacağım. Ay ne olur bir tane çektim Buna ne?
Kenji! Kenji, Ken Kenji.
Arkadaşlar bunlar Alman herhalde.
Mega kutudan çıkardım.
Çıkışta çekimleri.
Peki, İbne mi şu?
Yapma tamam mı?
Neyse arkadaşlar devam.
Aha Bedirhan abinin sinyali orada. Ama bu Bedirhan abi değil.
Altı.
E takip cihazı buraya gösteriyor. Yoksa bunun içinde mi? Vallahi billahi.
Leri ve Love.
Nereden buldu lan bunu? Bedirhan ne yapıyorsun lan?
Mega kutu on.
Adam takip cihazını çıkarmışlar. Şimdi sıçtı. Evet, geldik yeni sezonun klasikleşmiş ilk oyununa. Oyun basit. Kırmızıda kıpırdayan eleniyor. Evet, hadi bakalım. Uğraş hadi oyun başlıyor. Arkadaşlar sakın hareket etmeyin bak direkt öldürüyorlar.
Ne diyor lan bu?
Ne öldürmesi kardeşim? Benim götümü görmüşler abicim, sen ne diyorsun be?
Bir, bir tane şey.
Lan implantındaki takip cihazını alan senin götünü sikmiş bile olabilir. Bak kıpırdamayın, çok ciddiyim ne olur. Bedirhan tamam geç yerine. Hadi oyun başlasın.
Altı.
Allah Kambur götüne bindim.
Karli.
Yarı yolda indim. Senin için diyorlar. Götü sakız çiğnesin. Kıpraşmayın. Yeşil yeşil gözlerin. Yere gelsin dizlerin. İki sokup bir çekeyim. Malapat görsün gözlerin. Aynen böyle devam arkadaşlar. Bir şey diyeceğim Joe. Boynunda arı var kız. Ay arı. Ay.
Oğlum yeter, düzgün bir şey ver.
Kıpırdadı. <laughs> Şimdi anladınız mı altta kalanı?
Büyük kutudan karakter çıkarmaca. Omega kutu açtık.
Kıpırdamayın diyorum.
Adam gerçekten ateş etti lan.
Yoksa nefesini
Amber!
Bedirhan, siktiğini de arkamdan ayrılma.
Nasıl lan?
Bak sikmene ayrılma.
Savaş kutusundan var ya bir karakter çıksın.
Bunlar insan değil, gözünden ateş eden oyuncak mı olur ya?
Götüm açıyor.
Ne oldu lan? Makatına soktum mu malları? Dur dur. Abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz diyen dingil nerede? Aa ölmüş galiba. Kim kime çekti kardeşim şut? Neyse sonuç olarak doksan biriniz elendi. Yani öldü. Geriye kaldı üç yüz altmış beş kişi. Yani bu ne demek? Her gün biriniz bayram etsin sikimiz amına koyayım.
Oğlum lütfen bizi öldürmeyin.
Ekstra acı.
Allah rızası için. Salın bizi ne olur kurban oldum. Kara oğlum.
Kara abi ne olur kardeşim.
Abi sana Ben edeceğim ne
Bak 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 bak. Ne demiştim ben? Ya öyle secde edersiniz işte. Neyse hadi oylayın bakalım, tamam mı devam mı?
Acı.
Arkadaşlar arkadaşlar. A dostlar. Hayıra basacaksınız ve buradan çıkacağız. Lütfen bakın, birçok ülke evet dediği için bu noktada. Niye seni dinleyelim lan, madem nasıl? Aynen hepinize panik yaptırdım, ölüyordum.
Doğru konuşun, adam hayatınızı kurtardı.
Kostüm.
Eee Bedirhan yüzünden korkudan altıma sıçıyordu arkadaşlar.
Ne happy birthday.
Abart amına koyayım.
Ne yapar oğlum, adamın götünden çevirmeli bağlantı sesi geldi, ne anlatıyorsun sen?
Yapa vereceğin şeye tüküreyim.
Ne diyeyim Arkadaşlar oylama bitti.
<gasps> Cehennem mi? Cehennem acısı verdi birader.
Beş dakika sonra. Yanların durum berabere.
Embra verdi.
Son oyu sıfır bir numaralı arkadaş verecek.
Oha.
Yürü Adanalı hadi be.
Ellere yok ananı avradını.
Evet bas lan.
Evet de evet de.
Hayıra bas kurban olayım.
Ekstra acı. Oğlum çok şanslıyız lan.
Oley be.
Oğlum yani seksen
Arkadaşlar abone olup like atın.
Şimdi sıçtım götüne.
Oğlum abone olsanıza. Çılgın acı.
Bedirhan abi herifi bulamadık.
İyice baktınız mı?
Kuzey Kore hariç her yere baktık vallahi.
Orada adamı sikerler zaten dostum.
Vallahi metro, tramvay, hatta metrobüse bile baktık yok. Sonuçta dar gelir. Herif metrobüse biniyor.
Acı. Hot.
Avrasya Tüneli.
Burası pahalı zaten. Fakirin ne işi var abi orada?
Bu ara yarışmacı topluyorlar Tahsin. Bulun o adamı. Malımı mülkümü bu işe yatırdım. Bulun. Gerekirse şehirler arası otobüs terminallerine bakın.
Bedirhan abi bakmaya devam dedi.
Ya abi adam delirmiş. Yok işte takım elbiseli biri.
Ee, abi adam delirmiş ya.
Lan gerizekalı adam. Adam bulan on milyon won verecek diyor.
on milyonu bas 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 metroları eleyeceğim bas.
<laughs>
Part iki nerede ya?
İki. Bir tanesi wasabi. Ekstra acı. Oğlum bir dakika sushiler bitsin lan. Acı cehennem. Acı çıktı. Acı dersem o zaman cehennem çıkıyor. Oyunun bug'ını buldum.
Bekleme yapmayın. Rızkını alan siktirsin gitsin. Kanka yarın ne oyun var sen bilirsin.
Acı.
Şekil seçmece. Üçgeni seçmece.
Cehennem.
Başka ne var ki? Şemsiye. Anlarsın ya. İyi o zaman oyunu da öğrendik, kafanı yoralım.
Kenji.
Neredesin lan sen? Adayı mı arıyorsun yine?
Evet.
Gel seni komiser bekliyor, ona da anlatırsın. Komiserim çok yaklaştım, hissediyorum. O adayı bulmamız lazım.
Tansu, BİM'de kornişon turşularda indirim var mı biliyor musun?
Amirim lütfen insanları kurtarabiliriz. Bakın Squid Game başladı. Eğer durduramazsak Bedirhan Squid Game'de...
Bedirhan'a da alanı sikerim. Yetti lan sikürt sikürt. Berkcan Güven senin kadar sikürt demedi amına koyayım.
Doğrusu Squid ama.
Kovsun Allah aşkına tazminatını vermiyorum da gözüm görmesin.
Sushi açmaya devam. Acı.
Şimdi beşer kişilik takımlar oluşturuyor. Bu oyun biraz Aşama aşama zamanında geçip finale gelemeyen grup elenir. Elenmek yani kafanıza sıkacağız. Hadi bakalım. En son olarak lütfen size üçgeni seçin diye mesaj atanlara itibar etmeyin. Engel müdürlüğü. Üçgenli oda koymadık. Nasıl kötü oldular Nurel, gördün mü?
Bedirhan üçgen nerede oğlum burada?
Bu oyun o oyun değil galiba.
Çılgın acı.
Galibası mı kaldı lan hepsinin? Vallahi sıçtık. Oğlum Allah'ına güvendik boka girdik.
Bedirhan götünü alt pişmiş üçgen kraker girsin amına koyayım.
Vallahi billahi. Beyler şimdi oyunları duydunuz. Etap etap kim hangi oyunda iyiyse onu yapacak. Kardeşim sen hangi oyunda iyiydin?
Komutanım ben LoL'de iyiyim.
Gel.
Alın öleceğiz hepimiz işte, mutlu musunuz? Dün size hayıra basın dedik değil mi? Bok vardı rengi C H P'ye benziyor diye oy vermediniz geri zekalılar.
Çılgın acı yeter.
Dört saat sonra.
Hep aynı çılgın acı, çılgın acı cehennem.
Vallahi son anda Hadi bakalım taşa taşla. Sonuçta Bedirhan bizim ekipten. Balını siktiğim ölmüyor nasıl olsa.
Sıkı, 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 sıkı.
Squeak, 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 squeak.
Hadi kız tekte.
Aha vallahi başardım.
Helal lan gebe.
Döndü yeminle.
Hadi lan.
Bakın şimdi şeytan taşlar ne oldu görün.
Sushi. Lan wasabi'li çık bir kere.
Oley be!
Yürü yürü. Hadi lolcu sen yaparsın.
Sinirlendi gerizekalı.
Rıza abi daha zamanımız var. Topacı yavaş yavaş sar hadi.
Atıyorum.
Bismillah. Olmadı be. Olsun olsun daha zaman var. Hadi bir daha Rıza yaparsın abi. Bismillah.
Neyse şunları açalım, biraz karakter çıkarak.
Mecidiyeköy attı amına. Rıza abi bismillah demesen mi acaba?
Mustafa az önce videoyu bana atsana.
Müslüman olmadığın için ters orantı yapıyor olabilirsin.
Arkada bir tane daha şarkı var ya, Temo Love ne bir şey diyor.
Son anda yırttık ha.
Şakam gelmedi. Yoksa tekte atardım onu.
Hayır, yanlışlıkla yine sushi şey
Bir tane yabancı
Olsun Galip dayı.
yaptım.
şarkı açmış az önce dinliyorum.
Çift elin ayağını siktiğim Rıza abi değil mi? Evet her güzel şey gibi bir yarışma daha sona erdi.
Değil.
Dolayısıyla kişi başı seksen milyon won alacaksınız.
Heh.
Ne oldu, iyi misin?
Bunu göndersene.
İyiyim iyiyim. Osurdum da elbisenin içine doldu hep. Dolaşım oluyor ya, çıkar şimdi işte.
Bir tane gönderdim.
Neyse oylayın hadi, tamam mı devam mı? Dursun yanına amına koyayım.
Gönderemem.
Arkadaşlar artık çıkıyoruz. Bak lütfen ona göre oy verin.
Çıkıyoruz oy vereceğiz değil mi Galip abi?
Hı, tabii tabii çıkıyoruz canım. La havle ve la kuvvete illa billah arkadaşım, her seçim sonrası çıldıran seküler Kadıköylü yaptınız beni burada be. La niye devam diyorsunuz niye?
Galip abi gel ya otur, biz de evet'e bastın diye niye ayrı duruyoruz?
Yo yo böyle iyi ya.
Gel abi gel, sana yavşak demeyeceğiz ya. Çünkü yavşaklığın da bir duruşu var yani. Seninki resmen Kemal Şerif.
İhale mi verdiler la sana Squid'de? Beyler vallahi bir oyun daha oynayalım. Benim kredi kapatacak.
Ha, bitti.
O nasıl krediymiş lan?
O mega kutudan karakter vermeyecek.
Galip sen bankadan kredi çekmemişsin. Bankayı sikmişsin. Kaptan o adayı bu sefer kurtulsun.
Oo, değmerek geberdi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar New day new game. Ne dedik? Bu bir etkinlik değil. Bu bir format değil. Bu bir konser iş değil. Konser hoşunuza galiba. Bu bizim hayalimiz.
Altı. Rico.
Gerçekten geçiyorum bunu. Evet oyun yapalım. Şarkı çalacak. Finalde dışarıya çıkacak.
Efsanevi mi?
Topacı kazanacak. Odalardan birine girecek.
Hiç gerek yok.
Dışarıda kalanlar için son size bir selam
No. on çıktı. Hiçbir şey vermedi.
Son olarak artık benim biraz okumayı istiyorum ben. Sikerim ben.
on.
Kıskanıyorum, kıskanıyorum. Üç yaşında bir kardeşim.
Hiçbir şey.
Oo.
Üç yaşında olun çabuk.
Ne diyorsun lan?
Ay on kişi olmuş ya hadi.
Şaman abla yürü yürü yürü. Girin şuraya girin girin. Sayemde hayatta kaldınız. Bana dua ediniz yatınız kalkınız. Tövbe estağfurullah. Şaman abla.
Hurra!
Tövbe tövbe. Aynı anadan mı doğduk? Aynı babadan mı olduk?
on. Bir şey beklemiyorum zaten ben.
Bana abi deyip durma.
on dokuz çıkarsa.
Severken kardeş mi olduk? Aynı
Kapıya bak Allah'ım kaç defa daha döneceğim acaba?
Eski gibi avlamıyor. Ajdar çalsa daha iyi vallahi. Kaç diyecek acaba? İki. Nereden biliyor? Kapıları saydım. İki.
Gir gir gir.
Ezmeyin birbirinizi ama artık. Metrobüse zorla binen dayılar gibi oldu bunlar. Anasını satayım.
Önce ben girdim bana ne?
Dur ben bunu öldüreceğim. İki kişi oldu kaç.
Oğlum Jesse çıkmış ya.
Büyük adamı bu. Yok hey ben amına koyayım.
Kanka seni çok özledim. Give me the microphone first ya.
Canlarım, bu oyunda da görüyorum ki hala en şerefsizleriniz hayatta. Helal olsun Allah, ne diyeyim. Evet, kasada biriken kişi başı para üç yüz elli altı milyon won. Yani şu anki kurla sekiz milyon beş yüz dört bin T L. Hala anlayamayanlarınız için Kadıköy'den iki artı bir ev bile alamazsınız amına koyayım. Neyse oylamaya geçiyoruz. Hadi bakalım.
Abi dört kişi bizim tarafa geçse eve gidiyoruz ya.
Oğlum bak Tayyip'e bas geç, tamam mı? Macera ara.
Galip abi Galip abi dönüyor döner.
Ananı satayım, hadi bakalım. Evet gerizekalılar, durum berabere. Biz bunu halk arasında hem sikim olsun hem donuma değmesin diyoruz. Yarın tekrar oylama yapacağız. İyice düşünün ölün. Ay taşının.
Oy.
İyi geceler hadi.
Bir karakter daha eş.
Yarın gitmemiz lazım değil mi dedim ha? Ha?
Yani kakamız geliyor mesela.
Aynı Rabbit.
Onu bile özgürce yapamıyoruz.
Arkadaş doğru söylüyor. Kaka önemli. Ama onlardan birilerini ikna etmemiz lazım.
Beyler bayanlar lütfen yarın hayır deyin. Alüminyum folyoda yemek yiyoruz. Rezillik yemin ediyorum ya.
Çocuğum doğru söylüyor. Hayır deyin evladım yarın hepiniz. Bana evladım diyor amına koyayım. Karıya bak ya. Teyzeyle düzgün konuş lan. Konuşmazsak ne olur lan dümbük.
on bir.
Oğlum bak adamı çıldırtmayın, yakuzayım ben.
Japon musun lan sen Allah'ın Korelisi.
Çak.
Ben de Charlie'nin dayı oğluyum amına koyayım.
Çak bir beşlik.
Eve gitmemiz lazım eve.
Anladın mı espriyi?
Gel bana
Yarın ne yapacağız?
Oğlum like at lan. Bak görüyorum seni. Hmm, kızarım sana.
Evet canlarım, bir dilimine girdiğim için dört yüz on yedi, yirmi bir, elli altı, iki yüz on ben amına koyayım tek tek saymayacağım.
Hmm. Like at. Abone ol.
Birazdan öldü işte.
Omega kutu açıyoruz. Bir bak vermedi.
kırk beş, kırk altı, şaman karı kırk yedi. Oğlum üç kişi ölmüş bizden.
Bir çıkmış.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, iki kişiye dönmüş.
Çıktı lan.
Ay biz öndeyiz galiba vallahi billahi kırk.
Galip ibne olmadan yeter motivasyon.
Biraz daha sürünce dondurma yaparız artık de bu.
Altı.
Bence ışıklar sönünce saldıralım.
Edgar.
Abi ne diyorsun sen deneyimlisin.
On bir.
Bu ezan okuyor.
Hank.
Arkadaşlar çok iyi bir fikrim var. Maskelilerin silahlarını ele geçirip yönetime darbe yapıyoruz. Harika fikir.
Efendim sinsi köpek gibi birbirlerini öldürmeye gidiyorlar.
Oynat Uğur'cum.
Kesin doğrayın ibneleri.
Evinize gideceksiniz. Ne alın hakkı öldürülür. Ayıp. Arkadaşlar arkadaşlar alo. Tamam yeterince pleb öldü. Ayrılın. Gel lan buraya. Kodumun pembe panteri.
Alın silahlarını al al al.
Yanınız yokmuş gibi sıkın beyler, kısmen yok zaten. Oğlum ne yapıyorsun Bedirhan? Şerefsiz bayraştı herif resmen ya. Geri çekilin beyler geri. Arkadaşlar birlik ve beraberliğe aynı zamanda maskelerden ötürü önümüzü görmenize ihtiyacımız olduğu şu günlerde.
Ultra efsanevi Kaze. Oha lan.
Arkadaşlar biz kalkışmaya gidiyoruz. Bu düzene dur diyeceğiz. İnşallah durur. Bizimle olmak isteyen var mı? Allah. Evet beyler siktir olup gidelim buradan.
Üçgene basın üçgene.
Beyler L bir artı üçgene basın tam nişan alıyor.
Abiler tek tek ölüyor mu?
Kanka siz burayı koruyun biz gidiyoruz. Tamam keke. Amına kodumun Bedirhan'ı. Kanka ne yapıyorsun lan?
Şarjörleri bitiyor da loot'a çıktım.
Bedirhan ben onları arkalayacağım. Siz burada kalın tamam mı? Adam çekin. Kanka ne yapıyorsun arkaladın mı?
Şov gel şey.
The person you have got cannot be reached because he is dead.
Um, V S atalım. Ya da birlikte şey yapalım.
Please try again later.
Oğlum.
Sana kolay gelsin.
Koça geldik Bedir.
Yeter lan yeter.
Neyse biraz maç oynayacağız arkadaşlar.
Canına soktuklarım. Oturun oturduğunuz yerlere.
Hadi bakalım.
Aha bir tane Çorumlu çıktı amına koyayım.
Ya Bedirhan kardeş, ne demiş atalarımız? Tedariksiz sıçraya giden domala domala taş arar.
Lan sen ne ara geldin? Öldüm ya. Oğlum. Güçlü adam. Ebenin. Hayır ya öldüm. Yükseltmem lazım. Şimdi öldürürüm sizi.
Sus bir Yiğit. Sus konuşuyor.
Ya hadi aksesuarlar açıldı, uzatma.
Bak gene bir şey diyecek kesin. Kardeşim anladık. Her şeyde bu açıldı, şu açıldı. Neyse.
Evet arkadaşlar, kızımı okula hazırlıyorum. Bugün de böyle bir model yaptım arkadaşlar. Böyle bir aksesuar kullandım. Hemen böyle sade bir şey yapacağım arkadan. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şey yaptım.
Pikseller, kareler,
Böyle arkadaşlar.
köylüler.
Çünkü beğendiniz mi?
Bir oyun yaptık iki bin dokuzda. Araya rovaşata attık. Oyuncağından tekstiline her sektöre atladık. Kazandığımız para artık sığmıyordu bankalara. Yahu dedik biz niye hiç bir film yapmadık? Temalı bu yapımda bana canlı yayınlarda abi Minecraft oyna diyen nesil büyüdü. Ama görünen o ki bu oyunu yapanlar hala büyümeyerek bana zorla Minecraft konuşturmayı başardı. Bravo size. Şimdi önce şunu söyleyeyim, filmi olsun diye yapılmış bir iştir oğlum bu. Yani bir sinema yapımı hikayesel olarak ne kadar bir şey anlatmayabilir diye örnek ver deseler, aha bunu gösteririm. Bakın size bir tüyo vereyim. Bir filmi izlemeye başladınız ama hiçbir fikriniz yok. Ulan kötü mü olacak, iyi mi olacak, vaktimi boşa mı harcıyorum derken bu taktikle o filmin daha başında ne kadar ucuz ve iyi olmadığını anlayacaksınız. Film daha başlar başlamaz şu üç şeye dikkat edin. Başrol kendinden bahsediyor mu? Hikayeyi göstermek yerine anlatıyor mu?
Oğlum Edgar güçlü oldu.
Deri. Kadın. Yapım John Baptist diye bir abinin kalabalık bir halk önüne papaya pandik atmış gibi karşılanıp şeytan, şerefsiz, şu günler asil ne diye nefret edilmesiyle başlıyor.
Bir sesini kısın acaba?
Anası bu Baptist'i balık pazarında doğuruyor. Hı hı, bu anlatım doğru değil. Doğrusu anası bu Baptist'i balık pazarında s**ıyor. Balıkların arasına atıyor yani. Millet sazan uskumru alırken bir bakıyor, ana bebek mi la o? Derken Dabbe'den bir kesit gibi görünen bir sahneyle beraber Baptist kardeşimizin çükünü görüyor. Hmm, erkekmiş dedikten sonra anası Baptist'i düzenleyip yetimhaneden
Back on the grind.
Hayır ya.
Palyaço. Bebeler. Balon. Bak şimdi bok çukurunda bir palyaço gördüm. R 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 R. Lan.
Olmaz karakter Kaze. Yok Kazı. Bu muydu? Bende Frank yok ki. Aman aman. Mumya. Bu ne lan? Aha. Bu ne? Ne gel Frank kostümü. Bütün pro, Pro Pass ne? Pro Pass alacağım.
Koş. Vur. Soruştur. Sürekli bir yere koşulan, devamlı orman, sokak, cadde demeden sıkılan, kahramanlığını Rıza Baba olarak devletine
Neyse, bu videonun sonuna geliyoruz. Başka videolar için abone olup like atmayı unutmayın. B Y.